Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna da hoş geldiniz. Dostlarım, Bitcoin dümdüz yukarıya çıktığını söyleyebilirim. Tam olarak yani bir roket gemisi gibi yukarıya çıktığını söyleyebilirim. 20.000 seviyesini kırarak geçti Bitcoin. 21.000 seviyesine doğru da bir fitil attı. Bugün gerçekten önemli grafiklere göz atacağız sizlerle birlikte. Bitcoin'in fiyatı daha ne kadar bu kadar böyle gidebilir? Bundan bahsedeceğim. O zaman arkanıza yaslanın, videonun keyfini çıkarın. Herkese selam. Tekrar hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, bildiğiniz üzere her hafta pazartesi günleri 200 dolarlık bir çekiliş yapıyoruz. Bu çekilişe katılmak gerçekten çok basit. Orijinal İngilizce kanalımıza ve Türkçe kanalımıza abone olup çanlarını açtıktan sonra videolarımızın yorumlarına herhangi bir şey yazdığınızda otomatik olarak çekilişe katılıyorsunuz. Evet, şu anda saatlik grafikteyim ve saatlik grafikte aslında Bitcoin'in dümdüz yukarıya çıktığını söyleyebilirim sizlere. Arada sadece küçük düzeltmeler yaşamış saatlik grafikler, ancak bunlar çok önemli şeyler değil. Onun dışında gerçekten dümdüz bir şekilde yukarıya çıktığını söylüyorum Bitcoin'in burada. Evet, Bitcoin'in daha önce videolarımda bahsettiğim buradaki yeşil destek seviyesi ve sarı direnç seviyesi arasında bulunan bölgeye girdiğini söyleyebilirim. Bitcoin buraya girdiğinde genel olarak yanlara doğru gitmeyi tercih ediyordu. Kasım ayından beri aslında bu böyle oldu ve yanlara doğru gidiyordu. Tekrardan bu bölgenin içinde şu anda ve kripto market hacminde tekrardan 1 trilyon dolara yaklaştığını görebiliyoruz burada. Gerçekten harika bir haber. Kripto market hacminin all time high seviyesinin ise 3 trilyon dolara yakın 2.8 trilyon civarlarında olduğunu biliyorum. Evet dostlarım, bildiğiniz üzere Market Spotter indikatörümüz ve BitGet bir işbirliği içerisine gittiler ve bu işbirliği sonucunda Market Spotter V1 indikatörünü ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz burada BitGet sayesinde. Bunu nasıl kullanacağınızı öğrenmek istiyorsanız açıklamadaki bağlantıya gidebilirsiniz. Evet, şimdi sizlerle bu haftalık grafikten bahsetmek istiyorum. Benim kanalımı bir süredir takip eden takipçilerim bilecektir ki ben bu grafik hakkında sık sık konuşurum ve bir süredir de konuşuyorum zaten. Buradaki grafikte son zamanlarda Market Spotter V5 indikatörümüz bir long pozisyon sinyali yaktı. Gerçekten çok güzel sinyaller verdiğini söyleyebilirim Market Spotter V5'in. Bu long pozisyon sinyalini kesinlikle ciddiye almalıyız. Çünkü daha önceden verdiği buradaki long ve short pozisyon sinyallerinin hacimlerine bakarsak bu bir haftalık grafik olduğu için gerçekten çok büyük yüzdeler kazandırdı. Evet, günlük grafiğe baktığımızda da Bitcoin'in pozisyonu gerçekten iyi olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bitcoin gerçekten şu anda günlük grafikte boğasal sinyaller veriyor. Evet, sizler de bu fiyatlardan Bitcoin trade demek isterseniz Bybit veya BitGet'e aşağıdaki bağlantılarla katılabilirsiniz. Bybit'te 30.000 dolarlık bir depozit bonusu, BitGet'te 8.000 dolarlık bir depozit bonusu var. Gerçekten çok yüksek depozit bonusları bunlar. Ben son zamanlarda BitGet'i gerçekten çok sık kullanmaya başladım. Gerçekten çok işe yarar ve kullanması kolay bir borsa olduğundan ben BitGet'i biraz tercih ediyorum şu anda. Evet, şimdi sizlerle bu Twitter'daki gerçekten ilgi çekici grafiği inceleyeceğim. 2019 ve 2023'teki grafiklerin gerçekten birbirine benzer olduğunu ilk bakışta görmeniz lazım. 2019'daki grafikte de dümdüz yukarıya çıktığını görüyoruz. Bitcoin fiyatının aynı şey 2023 için de geçerli. Ancak 2019'daki grafiğin en sonunda bir düzeltme aldığını görüyoruz. 2023'te henüz böyle bir düzeltme almadık dümdüz yukarıya çıkarken, ancak sonunda bir düzeltme alacağımızın fikrinin aklımızda olması lazım. Şu anda düşük zamanlı grafiklerde zaten gerçekten düzeltmeler yaşanması çok yakındır diye düşünüyorum. Şu anda açabileceğiniz long pozisyonların çok gerçekten düşük kaldıraç ve ana parası yüksek Long pozisyonlar olursa uzun vadede size para kazandırabilir bu pozisyonlar. Ancak yüksek kaldıraçlı pozisyonlar şu anda gerçekten riskli durumda. Evet, şimdi bu EMA ribbon'ların olduğu grafiğe bakmak istiyorum sizlere. EMA ribbon'lar şu anda bu grafik üzerinde boğasal bir kesim yaptılar. Daha önceden böyle boğasal kesimler yaptığında EMA ribbon'ların Bitcoin'in fiyatta %12'lik, %46'lık gibi gerçekten güzel yükselişler yaşadığını gördük. Günlük grafikte EMA ribbon'ları kırdığımızdan beri gerçekten güzel yukarı yönlü bir yükseliş yaşadık Bitcoin'in. Gerçekten iyi haberler bunlar. Evet, ufukta güzel günlerin olduğunu görebiliyorum. Umarım kısa bir süre içerisinde aşağı bir çöküntü yaşayarak eski fiyatlarımıza dönmeyiz. Aşağıdan açıklamadaki linke giderek Market Spotter V1 ücretsiz edinmeyi unutmayın. Gerçekten çok faydalı bir indikatör. Bitget'le yaptığımız işbirliği sonucunda bunu ücretsiz edinebiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.